İkinci yeni nesil testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen başlayalım. bir. Sonsuz ekonomik büyüme hırsının en yıkıcı sonuçlarından biri küresel ısınmadır. Tüm dünyada etkili olan küresel ısınmada yüzyılın sonunda ortalama beş derecelik bir artış olacağı tahmin ediliyor. Bu beş derecelik artış sayısal olarak küçük görünse de dünya adına büyük değişikliklerin olacağı anlamına geliyor. Bilim insanları bu değişikliklerin dünya ekonomisinde birçok olumsuzluğa neden olacağını düşünmektedirler. Yapılan simülasyon çalışmaları özellikle kutup bölgelerinde buzul kütlesinin miktarında önemli miktarda azalmalar olacağını ortaya çıkardı. Bu amaçla küresel ısınmanın olumsuz etkilerinin azaltılması için tüm dünya ülkesel ve bireysel olarak üzerine düşen bütün sorumlulukları yerine getirmelidir. Buna göre aşağıda yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Bakalım. A. Ekonomik büyüme küresel ısınmanın bir sonucudur. Hayır, ekonomik büyüme küresel ısınmanın sonucu değil. Burada e, küresel ısınma ekonomik büyümenin sonucunda ortaya çıkan bir şey. Burada zaten e, bu ekonomik büyümenin hırsından bize bahsetmiş en baştaki cümlede. Bu yanlış bulduk ama emin olmak için diğerlerine bakalım. Küresel ısınmanın buzullar üzerinde olumsuz etkisi vardır. Evet, burada simülasyonda buzul kütlesindeki önemli azalmayı bize söylemiş. C. Küresel ısınmanın çözümü için tüm dünya ülkeleri bir arada çalışmalıdır. Evet, burada dünyanın ülkesel ve bireysel olarak üzerine düşeni yapması gerektiği bize söyleniyor. Buna da ulaşabiliriz. Bu da doğrudur. D. Bizim için küçük gözüken değişiklikler dünyamızın bundan sonraki yaşamı için oldukça önemli. Evet, şurada beş derecelik artış bize küçük gibi gözükse de dünya adına bu değişikliğin çok önemli olduğu belirtilmiş. Bu da doğru. Emin olduk cevabımızdan A. iki. Bir araştırmacı özdeş malzemeler kullanarak aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlamıştır. Tüm düzeneklerin içerisinde eşit miktarda hava vardır. Deneyin uygulanma aşaması aşağıdaki şekildedir diye bize söylüyor. Bakalım ne yapmış? üç adet özdeş balonun içerisine eşit miktarda hava üflemiş. E, üflenerek şişirilen balonlardan bir tanesi L düzeneğine bağlanmış. Şuraya. E, üflenerek şişirilen balonlardan iki tanesi de M düzeneğine bağlanmış. Tamam. E, musluklar açılıp balondaki gazın kapların içerisine karışması bekleniyor. Ha, burada yaptığı işlem şu: bunun içerisine üflediği karbondioksit gazı. Yani burada karbondioksit gazını içeriye veriyor. Şimdi burada bir balonda veriyor, burada iki balonda. Yani burada daha fazla miktarda karbondioksit gazı içerisine koyuyor. Devam edelim. El feneri cam kapları eşit mesafede konumlandırılıp yakılıyor. Bu da bizim ışık kaynağımız, yani güneşi temsil edecek anladığım kadarıyla. Cam kapların içerisine konulan termometrelerdeki sıcaklık değerleri not ediliyor. Tamam, bu deneyle ilgili hangileri söylenebilir demiş. Bağımsız değişken sıcaklıktır. Şimdi e, burada bağımsız değişken sıcaklık değil. Buradaki bağımsız değişken içerisine koyduğun karbondioksit miktarı.
Burada e, sıcaklık bu işten etkilenen, yani ne kadar fazla karbondioksit varsa o düzenekte sıcaklık artışı daha fazla olacak. Dolayısıyla burada sıcaklık bağımsız değil, bağımlı değişkendir. O yüzden bu birinci ifade gitti. İki, küresel ısınmayı açıklamak için hazırlanmıştır. Evet, ortamda bulunan karbondioksit miktarı, yani karbon türevi gazlar arttıkça burada sıcaklığın daha çok arttığını bize göstermek istiyor. Bu doğru. Üç, M düzeneğindeki termometrenin gösterdiği değer en fazladır. Evet, burada karbondioksit miktarı fazla olduğu için daha fazla bir ısınma, daha fazla bir sıcaklık artışı burada gözlemlenecek. Doğru. O zaman ne oldu? iki ve üç D şıkkı. üç. Bir dağ üzerinde bulunan K, L, M ve N noktalarının konumları ile açık hava basıncının yer çekimi ile ilişkisini gösteren grafik aşağıda verilmiş. Buna göre verilen noktalarla ilgili aşağıdaki yapılan yorumlardan hangisi doğru olabilir diye bize soruyor. Grafiğe baktığımızda yer çekimi arttıkça basıncın arttığını bize gösteriyor. Yani burada en yüksek basınca sahip olan M, buradakiler içerisinde en alçak basınca sahip olan K. Hemen bakalım, yani yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe basınç artıyor. En yüksek basınca K sahip demiş. Hayır, K'nın biz en az basınca, yani en alçak basınca, bu üç, dört arasında en alçak basınca sahip olduğunu bulduk. Gitti. B'ye bakalım. M ve L'nin arasında oluşan rüzgarın yönü M'ye doğrudur. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru. Dolayısıyla burada M L'ye göre daha yüksek basınçtır. Rüzgarın yönü L'ye doğrudur. Gitti. C, N K'ye göre yüksek basınç alanı iken N K'ye göre yüksek. Evet, aşağıda olduğu için daha yüksek. M'ye göre alçak basınç alanıdır. Evet, M en yüksek basınç, M'ye göre daha alçak basınca sahip. Doğru. Doğruyu bulduk ama bir de D'ye bakalım. L ve N arasında oluşan rüzgarın hızı M ve N arasında oluşan rüzgarın hızından daha fazladır diyor. L ve N'nin arasındaki basınç farkı azdır. Çünkü birbirine yakın. Ama M ile N birbirine daha uzak. Dolayısıyla burada daha fazla bir basınç farkı var. O zaman en fazla basınç farkı olan yerde rüzgarın hızı da daha fazladır. O zaman M ve N arasında daha fazla olması gerekiyor. Bu nedenle hatalı. Cevaptan da emin olduk. dört. Aşağıda K, L, M ve N şehirlerinin konumları ile bu şehirlerin pazartesi ve salı günlerine ait sıcaklık değerlerini gösteren hava tahmin raporu verilmiştir. Buna göre verilen şehirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bize soruyor. Hemen bakalım. Salı günü gündüz N'den diğer tüm şehirlere rüzgar eser. Şimdi rüzgar esebilmesi için o zaman N'nin daha soğuk olması gerekiyor salı günü. Bakalım. Salı günü N'nin yirmi sekiz derece olduğunu gördük. Hayır. Burada K'dan diğerlerine doğru eser. O yüzden bu hatalı.
B. Pazartesi günü gündüz M ve N'den K'ya doğru rüzgar eser demiş. E, şimdi K'ya doğru rüzgar estiğine göre demek ki burada e, M ve N'nin K'dan daha soğuk olması gerekiyor. Hemen bakalım. Pazartesi gündüz M ve N K'dan daha mı soğuk? Hemen bakıyoruz. Hayır, M'nin sıcaklıkları birbirine eşit K ile. O zaman burada hiç rüzgar bile oluşmaz. O zaman bunu götürdük. C'ye bakalım. Salı günü gece K'nın basıncı diğer şehirlere göre daha yüksektir. Şimdi K'nın basıncı daha yüksek dediğine göre demek ki K'nın sıcaklığı daha düşük olması gerekiyor. Salı günü gece K'nın sıcaklığı diğerlerine göre daha düşük mü? Evet. O zaman doğru cevabımız bu. Bunu söyleyebilirim. Ama emin olalım, D'ye bakalım. Pazartesi günü gece L'de yağış görülme ihtimali diğer şehirlere göre daha düşüktür diyor. Şimdi L'de yağış görülme ihtimali daha düşükse demek ki bu daha soğuk bir yer. Yani burada e, yükselici bir hava hareketi yok demek istiyor. Yani burası yüksek basınç alanı olması gerekiyor. Hemen bakalım. Hemen hemen bakalım. L pazartesi günü gece. L şehrine bakalım, yirmi derece. E, bu en sıcak. O zaman burada yükselici bir hava hareketi var. Alçak basınç alanı ve burada yağış görülme ihtimali diğerlerine göre daha fazladır. Daha düşük değildir. Gitti. Cevaptan da emin olduk. C şıkkı. beş. Sıcak bölgelerde ısınan hava taneciklerinin hareketleri artar ve birbirinden uzaklaşırlar. Bu uzaklaşmadan dolayı taneciklerin arasındaki çarpışmalar azaldığı için bu bölgelerde hava basıncı azalır. Basıncın azalmasından dolayı tanecikler yukarı yönlü hareket ederler. Soğuk bölgelerde ise soğuyan hava taneciklerinin hareketliliği azalır ve birbirlerine yaklaşırlar. Bu yaklaşmadan dolayı taneciklerin aralarında çarpışmalar arttığı için bu bölgelerde hava basıncı artar. Basıncın artmasından dolayı tanecikler aşağı yönlü hareket ederler. Rüzgar soğuk bölgelerden sıcak bölgelere doğru oluşan bir hava akımıdır. Aşağıda ülkemizde yer alan eşit rakımda K, L ve M şehirleriyle ilgili bu şehirlerin arasında oluşan rüzgarların yönleri bize gösterilmiş. Buna göre verilen şehirlerdeki basınçların karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye bize soruyor. Şimdi biz rüzgarın yönünün yüksek basınçtan alçak basınca doğru olduğunu biliyoruz. O zaman burada baktığımızda M'den K ve L'ye rüzgar estiğine göre en fazla basınca, en yüksek basınca sahip olanın M olması gerekiyor. O zaman M'nin sütunu en uzun olacak. Olabilir, olabilir. Gitti, gitti. Sonra K ve L'yi kıyasladığımızda K'dan L'ye doğru bir hava akımı olduğu için demek ki burada K'nın basıncının daha büyük olması gerekiyor. O zaman K'nın sütununun L'den daha uzun olması gerekiyor. Eşit vermiş. Gitti. Doğru. Cevabımız A.
altı. Rocky Dağları'nın doğusundaki bölgelerden soğuk kış aylarında bazen karadaki dağlardan kuvvetli, kuru, ılık bir rüzgar eser. Chinook rüzgarları olarak bilinen bu rüzgarlar ani sıcaklık değişimleri meydana getirebilir. Bu rüzgarlar Pasifik Okyanusu ya da Kanada üzerinden A B D'ye girebilirler. Bunun en son örneği A B D'nin Colorado eyaletinde Denver ve Spring şehirlerinde meydana geldi. Pazartesi günü sıcak bir gün yaşanan Denver şehrinde salı günü otuz derecelik bir sıcaklık düşüşü oldu. Soğuk hava dalgasının etkisinde meydana gelen yoğun kar yağışı etkisiyle kar kalınlığı on beş santime buldu. E, saatteki hızı elli kilometreyi bulan rüzgarlar oluştu. Perşembe gününden itibaren hava sıcaklıkları mevsim normallerine dönmeye başladı diye bize söylemiş. Tamam. Bu verilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bize soruyor. Bu olayla ilgili bilimsel açıklamaları klimatologlar yapar. Hayır, hava olayları ile ilgili tahminleri yapan kişiler meteorologlar gitti. Ve bu olayların meydana gelmesinde sera gazlarının etkisi vardır diyor. E şimdi buradaki hava olayı ile ilgili yapabileceğim bir yorum değil bu. Yani sera gazlarının etkisiyle küresel ısınma oluyor. Buradaki hava sıcaklıklarındaki değişimler çok fazla olduğu için rüzgar daha şiddetli esiyor. E ben bunu buradaki bilgilere bakarak çıkartamam. Bu da gitti. E, C. Hava olaylarında meydana gelen ani değişimler kısa sürelidir. Ha evet, bunu söyleyebilirim. Çünkü e, salı günü bu olaylar yaşanıyor. E, Perşembe günü tekrar normale dönüyor. Kısa sürede bu tekrar eski haline dönüyor diyebiliriz. Mesela salı günü ne diyor bize? Kar kalınlığı on beş santimetre bulmuş diyor. Şimdi gece sıfırın altına düşmüş sıcaklık. Demek ki gece bu kar kalınlığı artmış. E sonra ne diyor bana? Perşembeden itibaren mevsim normallerine dönüyor. Bir iki gün içerisinde bu olay tekrar eski haline dönmüş. Kısa süreli, bunu söyleyebilirim. D. Bu olay bize A B D'nin iklimde kalıcı değişiklikler olduğunu gösterir. Hayır, bu hava olayı kalıcı bir iklim değişikliği değildir. Zaten kısa sürede tekrar mevsim normallerine dönmüş. Bu da gitti. Cevap C. yedi. Aşağıda şekilde bir K noktasında meydana gelen hava hareketi gösterilmektedir. Buna göre K bölgesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bize soruyor. Şimdi buradaki hava hareketine bakarsak biz merkezden dışarıya doğru bir hava akımı var. Yani bir rüzgar var. O zaman buradaki merkezin yüksek basınç olması gerekiyor. Etrafındaki alanların alçak basınç olması gerekiyor. Çünkü yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava akımı olacak. Bakalım K bölgesi alçak basınç alanı mıdır? Hayır, yüksek basınç alanı olduğunu yazdık. Alçalıcı hava hareketleri görülür. Evet, burada soğuyan tanecikler aşağıya doğru yoğunlukları arttığı için aşağıya doğru hareket ediyorlar ve alçalıcı bir hava hareketi var. Cevabı bulduk ama diğerlerine bir bakalım. Isınan havanın yoğunluğu artmıştır. Isınan havanın zaten yoğunluğu artmaz, yoğunluğu azalır. Yanlış bir bilgi.
D. Hava bulutlu ve yağış görülme ihtimali fazladır. Yüksek basınç alanlarında havadaki tanecikler aşağıya doğru hareket ettiği için atmosferde su buharı yoktur. Bulut yoktur. E, dolayısıyla buralarda yağış görülme ihtimali e, sıfırdır. Gökyüzünde bulut yoksa, nem miktarı yeterli kadar değilse burada yağış görülmez. Gitti. Cevaptan da emin olduk. B şıkkı.